Krallar, kraliçeler, hoş geldiniz. Bugün devam ediyoruz. Bakır dörde yükselmiştik. Önceki aldığımız güzel win'den sonra, e, mükemmel bir maçtan sonra e, Bakır dörtte şimdi diyoruz. We Bank Kanal. Peki bizden biri seçilecek. Bakalım hangisi? Kanal gitti. O banka geldi. Güzel. Nighthaven gelmesin de güzel. Diğerleri oynanır. Nighthaven gelmesin. Hiç hiç oynayamıyorum. Hiç sevmiyorum. Bir de In. İkisini bilmeyip sevmiyorum gerçekten. Ee, ne ban diyebiliriz? Jackal olabilir. Blackbeard banı mantıklı. Deimos değil bence de. Deimos bana geldi olsun. Blackbeard veya Dokkaebi banlayacak diye tahmin ediyorum. E, klasik. Ne banlanabilir ki başka? Tahminen. Blackbeard. Caveira Clash. Yani çok seçeneğimiz yok gibi zaten. Fenrir. Tabii Fenrir de banlanıyor çok. Ama yani benim karşılaştığım genellikle olmuyor. Bence Clash, yani Caveira yine şey yapılır da Clash pek tutulmuyor bomba olmayınca. Clash bana her zaman işe yarar diye düşünüyorum. İşte elektriği var. Montaigne'in mesela elektriği yok ama bunun var. <laughs> Şimdi o bir, bir anda dolaplar ama tabii ki de kat iki. Hmm. Kat iki için ne yapabiliriz? Kayıt aldılar, Azami aldılar. Taçanka'yı da bomba atabiliriz. Kapkanla tuzak yerleştirebiliriz. Fena olun, fena fikir değil. Rook. Bence Rook'la bir karşı takımla bir test etmeden önce şöyle, oğlum ben de bütün hepsine bu skin yapıyorum ya. Şöyle bir zırh paketi desteği sağlayalım. Hem dog da var, güzel. Skopos bilmiyorum. Yani Skopos bir robot mu yönlendiriyor, bir şey, info mu alıyor, bir şey yapıyor robotların nasıl yaptığına dair bir şeyim yok. Tek benim pingim bu kadar yüksek. O da güzel. Türkiye şartları.
Secure the bombs.
Hemen koyalım. Alın abi. Şimdi yakınlık alarmlarını ilk olarak
Op four has located a bomb. Plan your defenses.
birini şuraya, Şuraya. Gözüküyor. Yani gözüküyor işte.
Ten seconds left.
Reinforce.
Down to five seconds.
iki A F K'mız mı var?
Bomb located by Op four.
Kameraları kırmışlar direkt zaten. Camı çıkan var. Evet, yo. Aynen. Burada site tutmamız biraz yanlış ama. Birini düşürdük. Tamam. Full drone yapıyorlar. Bu da okey. Tövbe tövbe. <clears throat> Yarı canını almışım. Yapacak bir şey yok. Yok lan, adam değil mi lan o? Bilmiyorum. Buraya sana söylemem gerekecek. Neyse. Güzel, Azami a, a- aldı ya hani. Adam mı? Ne yapıyorsun kanka? Orada değil ki adam.
I won't make it difficult.
Adam orada değil. Sakin ol.
Barrier placed. We're covered.
Bakalım ne yapacaklar. Çok merak ediyorum.
I'm reloading.
Ha?
Ya, Hibana'yı da almam lazım. Skopos ne işe yarıyor bu arada? Halen de anlamış değil.
fifteen seconds.
Oh shit. Really ya?
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Gerçekten mi yani? İnanamıyorum ya. Ömür törpüsü gibiler ya. Yeni yönetici salonu seçin de kafanıza. <laughs> Ya. O kadar da çabuk taşı olmasın. Kardeşim bu nedir ya? Hmm. Birazcık daha hızlı ve kontrol edebildiğim silahını adamla insanlar lazım. Bunun gibi. Biraz su içeyim. Çok darladı beni şu anda. Caveira. Site dışı diyorsun. Olur. Bakalım ne olacak.
Secure the bombs.
Hmm. Buraları reinforce çekeriz de.
Razor shell out.
Şu lazer de her seferinde
Bomb location
To blow.
çıkartmayı unutan koca
compromised. Plan
Setting a
yürekli ben.
accordingly.
razor shell.
Şöyle koy.
Prime for damage. <clears throat> Shields up.
Artı olarak bir de belki şuradan falan geçerlerse diye.
Ten seconds left.
Bir de şu atalım şuraya.
Placing a razor bloom.
Şimdi şuraya reinforce çektiler mi?
Down to five seconds.
Çekmemişler.
And it's ready.
Çekelim. Hiç reinforce çekmemiş takım.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Bu da olur. Yenir. Ee, bir düşman taraması yapacağım. Buradan mı geliyor? Aynı yerime devam edeyim herhalde. Böyle. Lan ne yapıyorsun lan sen burada? Bayağı ama. Evet.
İkinci keskin kabul konuşamadım. Ama hiç yardımcı olmuyorsunuz takım. Adam hala orada. Orada değil. Ya gerçekten ya. Tamam kamera yok yani. Sağ taraf aldın. Çok drone'lu oynuyorlar. O yüzden info alıp oynuyorlar. Tamam okey, bunda problem yok da biz savunamıyoruz pek.
One op four remaining.
Güzel Caveira. Güzel yere pusu attın da. Heh. Ne yaptın lan?
fifteen seconds left.
Nerede lan bu adam hakikaten?
ten seconds left. Op four is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
Dışarıdan da o diğerde. Oha çok mantıklı.
Defuser located. Protect the bombs.
Ha çok iyi.
Disable the defuser.
Vurulma yeter be. <laughs> Lütfen. Belki. üç, iki, bir. Güzel.
Friendly, disable the defuser.
Hiç güven vermiyordu. Bence z- yani bala aldı yani.
Mission successful.
Ben öyle düşünüyorum. Şimdi bir elektrikçi buraya kesin lazım zaten. O tartışılmaz bir şey de. Kayıt aldı. Olur baba. Yani kahve şeyin silahı da güzel. Ben bundan pek vazgeçmem. Üzgünüm yani.
Ben Bandit'ten vazgeçtim. Aa, o da olur. Olsun. Ya kayıdardı şey de yapabilirdik yani. Caveira'nın üstleri reinforcelaması lazım. Bakalım yapacak mı? Eğer B'yi seçtiysek Bodrum'u.
Protect the bombs.
Keşke ilk roundu vermeseydik. Çok üzdü beni.
Place device.
Op four has located a bomb.
Buradan bir hızlı rush yeriz gibime geliyor.
Plan your defenses accordingly.
Sanki.
Device activated.
Ya biraz şey açın ama ya. Rotasyon açın.
Ten seconds.
Ben pompalı taşımıyorum üzerimde. Sen ne yapıyorsun burada?
Five seconds.
Allah'ım.
Bomb located by Op four.
Gerçekten mi ya? Şuraya koyayım da.
Device positioned.
Şu merdivenin oradan yemek bir şeyler. Diğer tarafı yine tutarız da. Çok geç kaldı oğlum Reinforce için ya.
Device placed.
Şaka yapmıyorum. Bir de buraları falan patlatın, bir şey yapamam.
Fortified wall!
Abi bittik biz ya. Oğlum ekran sarsıldı ama. Buradan gelen yok. Şey burada lan.
Evet. Biri üstte reinforce'ladı şurada. Açmamışlar. Oğlum adam gelmiş mi ya?
One friendly operator remaining.
Allah'ım yarabbim ya. Neresine yetelim şeyin ya? Maç gitti abi.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
İnanamıyorum ya. Vallahi bir tane Rainbow oynayan hemen çağıracağım. İkili gireceğim dereceli. Bu olmaz böyle canım ya. Söveceğim ana bacı ya. Sokaktan dokayıp ya. Bu böyle gitmez acı. Böyle saçma saçma turlar ver, veriyoruz. Yani çok kötü. Hadi Eko yukarıda. Caveira nerede? Caveira öldü mü acaba? Hiç bilmiyorum. Otura bir bakacağım ben. Dikkat etmediğim noktalarına bakacağım. Biz zaten bir yeri tutuyoruz yani. Siz niye bir site yok yani.
We need to locate a bomb.
Ya da öldü bir anda bir şey oldu yani. Çarpıldı. Yok artık Caveira.
Your drone has found a bomb.
Caveira. Zora sokar. Ama herkesin sorunu doğuyor ya. Herhangi bir şey var mı? Tamam, o yok. Tamam.
Insertion in ten seconds. Insertion in five seconds. You found a bomb. Make your way to its location and defuse.
Reloading!
Buradan bir keresinde spawn yemiştim gerçekten. Burada biri var. Üstümdeymiş. Olur.
Bir çaldıralım.
You have dropped the defuser.
Diffuser düşününce biter o. Düşürme işte onu.
The defuser has been recovered.
I'm reloading!
Hadi lan.
Let's see who's nearby.
Nerede oğlum bu adam? Koru beni lütfen.
Defuser is active, protected at all costs. Op four last operator standing. Op four eliminated. Friendly mission successful.
Aa, eğimsizlik. Oğlum orada kafasına gelmemiş mi lan hakikaten? Neyse tekrarda bir, bir kere daha bakacağım ben ona. Bir gelmiş gibi gözüküyor da neyse çok da önemli değil. Öldürdük sonuçta. Bak yine iki iki abicim. iki round alacağız beyler bayanlar lütfen. Yine gelmiş bana hack the phones yazıyor. Hack phones yazıyor. Ben bilmiyorum, cahilim ben. Oha. Bir de adam beni nasıl görmedi lan? <laughs> Harbi ben adam önünden geçtim. Adam bana herhalde bakıp bakıp durmuş sadece. Adam beni nasıl görmedi ya? Ben ölmüştüm yani şu an yüksek ihtimalle böyle altın plat elo'da falan bir şey elo'da olsak öldüm yani oraya gidene kadar da görmemiş, garip.
You need to use your drone to locate a bomb.
doksan yedi ping de maşallah. Nazar değmesin inşallah yani gerçekten. <laughs> Evet. Oyunlarda takılıyor. Basement. Castle.
Kapkan artı.
Be advised your drone has located a bomb.
Polis mi? Tipini tam göremedim. Belki skininde olabilir, emin değilim. Basement'sa Sens aldı.
Insertion in ten seconds.
Ace var. E tamam baba ya. Bravo. Oo, çok iyi. Doğru strateji yaptılar ilk defa.
Insertion in five seconds.
Bakalım kullanabilecekler mi? Ben hiç zannetmiyorum yapabileceklerini ama
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
hallederiz. Yine gidip bir spawn yeme hamlesi. Öf. Sen mi ses çıkartıyorsun? Senmiş. Tamam. Castle var orada zaten, ben orayı açamam da. Bakalım dedim. Şurayı açabilirsiniz. O da, o da yenir.
Launching override.
doksan bir var mı? O da, peki. E, aç abi, niye işaretliyorum? Bunu da açacak bir şey yok değil mi? Pompalısıyla oraya açabilir miydi? Belki. Şurada değil miydi lan şey? Heh. Tamam geldim. Hiç bir hard breacher muhabbetimiz olmadığı için. Çaldıralım bir kere de.
Launching code.
Tamam, biz buraya kadar girmişiz herhalde.
You have dropped the defuser.
Su nerede?
The defuser is now secured.
Elektrik çarp.
You must recover the defuser.
Elektrik çarpıyor. Dikkatim dağıldı hep.
Friendly, last operator standing.
Lanet olsun. Hiç oynayasım gelmedi ya. Oh. Moral bozuyorlar. Oğlum adamın ayağın... Lan öyle öldürsem var ya çok kahkaha atarım valla. <laughs> Çok iyi. Bu diğerlerini de mi öldü öldürecek acaba? Ne yaptın lan? Kendi kendine. Deli etti kendini kardeşim.
Buraları kesmek istiyorum ya.
fifteen seconds remaining. Op four last operator standing.
Çok iyi baba.
ten seconds. five seconds remaining.
Hadi lan.
Time limit reached.
Ben dedim rushlar falan bakar da bak şey yapmadı, rushlamadı şey. Bravo. Biz savunmaya dönsek. Lütfen. Ne yapabilirim ki ya? Ya yine Dokkaebi almak istiyorum ama bir Breacher da gerekiyor. Ben Breacher'da da Fuse oynayabiliriz ya bu sefer. Bunu alacağım. Hadi şans. Yar ve yaver gitsin şansım bu. Bilmiyorum ya. Uykumu getirdi bu oyun. Kaybedeceğiz gibi gözüküyor. Yoksa yine üç üç mü? Bilmiyorum ama bu takımdan bir cacık olmayacak kesin. Şuradaki nickname'ler ha- hafızaları kazınsın. Bir daha maç girmeyelim bunlar.
We need to locate a bomb.
<laughs> Burayı mı seçiyor? Güzel.
Drone has located a bomb.
Oraların olacağını biliyorduk zaten. Hop. Eyvallah. Açtığınız için de. Son Caveira falan mı acaba? Jäger.
Insertion in ten seconds. Five seconds to go.
<laughs>
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Baba pek bir olayı yokmuş ya.
Ödüm, evet. Beni spotlamış ama nerede? Evet, beklenmedik bir hareket idi. Şurada vardı. Çok da bir önemi yok.
You have dropped the defuser.
Evet, bu da böyle bir maçtı. Yine Bakır dörde eksiyle başladık. Yine, yine olmuyor ki. Bakır dörde eksiyle başladık. Oha. Kapkanı görmemesi beni mükemmel bir şey yaptı gerçekten. Lan oğlum o peek'i atıp nasıl şey beceriyorsun lan?
Down to one friendly. The defuser has been secured.
Öyle. <laughs> Ya şey yapmışsın böyle bir wood sıksana hani. Yani belki mermi oturacak tam kafasına yani.
All friendlies have been eliminated.
Evet, Bakır dörde hoş geldiniz. <laughs> Bakır dördün ilk maçı böyle şekillendi. Mükemmel. E tamam, ben de salakça ölmüş olabilirim bazı şeylerde ama yani kabul ediyorum da bu. <laughs> Mükemmel. Ee, yani ya ortalama mesela bak bir otuz kazansak, bir otuz daha kazan. üç maçlık ortalama kazan. üç maç sonra belki Bakır üç oluruz. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.